Bir yarasından bahsetti, kanadım. Kanadım kırık aklıma geldi, acıdım. Hatıran geldi, yüzün, gözlerin geldi aklıma. İçinde mekan kurasım, pencerem olası, kipriklerin, gizlenip orada kalanası, göz kabakların geldi aklıma. Sen gelmedin. Duldasında mekan kurduğum sözlerin geldi aklıma. Gölgene sığındı yüreğim, yele, garbiye, toza, borana, kara kışa örtü oldu düşlerin, gamzeli gülüşlerin. Cemreler geldi, bir bir düşe düşe, sen gelmedin. Senin hayalin geldi, uyku dolu gözlerin, yumruk gibi yüreğime oturan sözlerin geldi. Senden gelen acılar, sende bıraktığım anılar, gökte parlayan yıldızlar geldi aklıma, sen gelmedin. Göğü karartan bulutlar, yağmayan yağmurlar geldi. Seline bent oldu bu yürek, sen gelmedin. Senin gözlerinde gördüğüm mehtap, çölündeki serap geldi aklıma. Yorgunluğum, senden beklediğim hiçler geldi aklıma. Sen gelmedin.